Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, te- temizlik şişesiyle Water Bottle Flip Challenge oynayacağız. Buradaki oyunumuzdaki kural biliyorsunuz, böyle şişeleri her zaman çeviririz ama bu seferki kuralları her zaman ben kendi kafama göre ekledim. E, şimdiki burada kurallarımız şişeyi attığımızdaki olacak puanları hesaplayıp en sonundaki eğer eğer ulaşamadığımız puanı başaramazsak böylece büyük büyük bir şekilde cezamızı katlanacağız. Başlayalım. Hop. Evet. Bir puan aldık arkadaşlar. Bunu tuttum ben, pardon. iki üç dört ve beş. Şimdi bu kadarlık çektik arkadaşlar. Çünkü bu çok ses yaptığı için ee, insanlar rahatsız olmaması için bunları yaptık. Neyse, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.